Tekrar merhabalar uzun bir aranın ardından. Dolaplar, çekmeceler, masalar, su deposu, atık giderleri vesaire vesaire derken artık sonlara yaklaştık. Tabii ki zorlandığım bazı bölümler oldu, olmadı değil. Özellikle de duşakabin. Duşakabin kısmı tek başına olmanın verdiği dezavantajı birazcık uğraştırdı. Özellikle şu şablon çıkarma olayı <laughs> bayağı bir uğraştırdı beni ve ardından kesim işlemi. Ama en nihayetinde tamamlandı. Epoksi ile kaplama videosunu ileride paylaşacağım. Lavaboları benmari tankından hallettim. Aracın genel boyası beyaz, vernik ve yağlı boya var. Rengi de ferah bir ortam oldu. Olabildiğince saklama alanı, masa, açılır kapanır masa ve dolap olarak ferah bir ortam yaratmaya çalıştım. Şimdi sırada perde rayları var. Perdeler için profilleri kestirdim. Bunlar U profil. Şöyle görebilirsiniz belki. Bu alüminyum profiller arabanın formuna da daha uygun. O yüzden bunlardan aldım.
Aracın perde rayları için Akkale Perde'ye geldim. Araç perdeleri üstüne çalışıyorlar. Her türlü araçların, VIP araçların raylı perde sistemlerini yapıyorlar. Rica ettim kendilerinden. Tabii ki de ücreti mukabili. Perde raylarımı da yenileyeceğim. Onun için ray kesiyoruz. Şöyle U profillerden. Koçtaş'ta bunlar çok pahalı. Sağ olsun Caner Bey yardımcı olacak. Şöyle.
Beni 100 takip bulur mu? Bence bulur. Evet, şu anda burada. Bu camla başladım. Sonra da bu camı yapacağım. Gördüğünüz gibi bu çok kötü oldu. Çok uyduruk duruyor yani. Böyle olacak. Bir sonraki videoda duşakabini epoksi kaplama ve menfezlerin açılışı olacak. Sağlıcakla kalın.